Niye çekemiyormuşum? Evet, şu anda elinde sopa. Seda Hanım'ın ev sahibi olduğunu iddia ediyor. Bize doğru saldırıya geliyor.
Benim canımı sıkma bak.
Az önce ne diyordum?
Ha, benim canımı sıkma bak.
Niye çekemiyormuşum?
Görüntü, görüntü kalmaya devam etsin. Bu, bu kişi senin ev sahibin mi?
Evet.
Bu kişi, bu kişi resmen bir vandal yani.
Evet, beni de arada evden çıkacağını, eşyaları atacağım.
Öyle mi?
Şey, hareketle ilgili olarak şikayetçi olacağız kendisinden. Gayet bak ne, ne, ne yapıyor yani. Arkadaşlar gösterin, niye çıkıyorsunuz o görüntüden? Olduğu gibi gösterin lütfen. Olduğu gibi gösterin. Üçlü kadraja git lütfen. Her şey belli olsun lütfen. Özgür lütfen anlatır mısın? Bak öf gerçekten ya. Ya kulağımı kapatın lütfen. Şimdi burada buradaki bu, bu ben bunu insan diyemeyeceğim. Bu hareketi bir insan yapmaz çünkü. Bir insanın yapacağı hareketti. Şunu söyleyebilirdi ekibimize. Hiçbir şey söylemiyor. Birden biz oradan ayrılırken sopayla ve ekibimize üzerine yürüyor. Onu da bırakın, ekibimizi öldürmekle tehdit ediyor. Sen kimsin ya? Biz orada Seda ile bir konuşmaya çalışıyoruz. Bir Yasin'in bir geleceği söz konusu bir, ya da işte tehdit mi ediliyor, ne oluyor, evlatları ile ilgili korkan bir aileye yardımcı olmaya çalışıyor.